Bu kutlu davamızda eski sendika başkanımız, yıllarca Ceylanpınar'da sendika başkanı, sendika başkanlığını yapan, ayrıca da geçmiş dönemde AK Parti adayı, belediye başkanı adayı olan Hasan Ergün abimiz, vallahi ben inanmıyorum bize geleceğine. Vallahi söylüyorum, açık söylüyorum. Geçmişte rakiptik. O AK Parti'den belediye başkanıydı, biz yine demokrattan doğru yoldandı.
O zaman haklının yanındaydı, haklının yanına geldi o.
Hasan abimle bizim yanımıza geleceğini, bu davaya destek vereceğini ihtimalini vermiyorum. Ama Hasan abimle birkaç dost meclisinde konuşmuştu. Demişti burada Menderes'e yanlış yapıldı. Menderes'e zulüm edildi. Biz memleket çocukları olaraktan biz Menderes'in yanında yer almalıyız. Hakkın yerinde yer almalıyız. Hakkın yerinde.
Atilla! Başkan! Atilla! Başkan! Atilla! Başkan! Atilla! Başkan! Atilla! Başkan! Atilla!
Hasan abiyle görüşmelerimiz oldu. Görüşmelerde, ilk görüşmemizde de beni çok duygulandırdı. Dedi ki, dedi siz, dedi Atilla ailesi.
Başkan Salla! Hasan Başkan el salla! Hasan Başkan el salla! Hasan Başkan el salla! Hasan Başkan el salla!
Telefonlarınızın ışığını yakın, telefonlarınızın ışığını. Dedi ki, sizlere zulüm edildi. Dedi biz bu yapılan zulmü, dedi Ceylanpınar'a yapılmış olarak kabul ediyoruz. Dedi hepimize yapılmış olarak kabul ediyoruz. Dedi ben Hasan Ergün olarak dostlarımla, akrabalarımla, Hasan Ergün de Atilla ailesi gibi. Bizim nasıl akrabamız var ama dostlarımız bir misli.
Helal olsun! Gurur duyuyor! Ceylanpınar seninle gurur duyuyor! Ceylanpınar seninle gurur duyuyor!
Hasan abimiz dedi ki bu zulme karşı hep beraber Ceylanpınarlar olarak dik duracağız. Dedi kayıtsız şartsız seni destekliyorum. Vallahi ben şaşırdım millet.
Helal olsun!
Dedi Allah'ın izniyle, dedi seni bu memlekette, dedi yedirmeyeceğiz, seni başkan yapacağız.
Atilla! Başkan! Atilla! Başkan! Atilla! Başkan! Atilla! Başkan! Atilla! Başkan!
Hep suçludur. Ceylanpınar'daki yaşayan mozaikin her tarafından Hasan Ergün'ün çevresi var.
Dik dur, eğilme, Ceylanpınar seninle! Dik dur, eğilme, Ceylanpınar seninle!
Hasan abi demek, Hasan Ergün demek, Ceylanpınar'da rahat en az 1000 oy demektir. 1000 oy. En az. Onun için Hasan abime ve onunla beraber teşrif eden tüm dostlara teşekkür ediyorum. Bu kutlu davamızda el ele, omuz omuza şimdiden düğmeye bastık. Allah sonumuzu hayretsin, hayır olacak. Allah'ın izniyle
Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber! Ya Allah, Bismillah,
Allahu Ekber! Zafer inananlarındır. Biz inanmış insanlarız.
Zafer bizimdir, bizim.
Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun diyorum. Mikrofonu Hasan abime veriyorum.
Değerli dostlar, değerli Ceylanpınarlılar, Sayın Başkanımızın burada açıkladığı ince duygu ve düşüncelerinden dolayı çok değerli abisi, reisimiz, başkanımız biri sağımda, biri solumda. Benim bunların arasında bulunmam benim için değil, hepimiz için bir şereftir. Değerli dostlar, ben burada Ceylanpınar ve köylerle beraber 90 bin kişiye burada selamımı gönderiyorum. Bu seçim Ceylanpınar için hangisi hayırlısıysa Cenab-ı Allah onu yapsın. İnşallah Cenab-ı Allah bizi yapacaktır. Seçim bir yarıştır. Bence bana sorarsan ben 18 sene sendika başkanlığı yaptım. Ben bu memleketin taşına, toprağına minnettarım. Sizin gibi dostlara daha minnettarım. Ben bunu herhangi bir siyasi amaçla değil, memleketini, milletini, vatanını seven, bayrağını seven, devletin yanında yer alan insanların yanında yer almak benim için en büyük şeref. Değerli dostlar, bunu iyi bilin. Bizim için devletin bekası her şeyin üzerindedir. Bizim için devletin devamı esastır. Seçim bir yarıştır. Bu yarışta hepimiz çalışacağız. Gecemizi, gündüzümüzü demeden damlaya damlaya gün olur. Ferdi oyların peşine koşacağız. Ahmet Mehmet demeyeceğiz. Ceylanpınar'da 16 bin ev varsa 16 bin evin kapısını çalacak Allah'ın izniyle sizlerin sayesinde çalabilirim. Benimle beraber bu gece buraya gelen başta 35 yıllık arkadaşım Abdülkadir Amaç abim, Hacı Ündüç, değerli Şeyhim Mehmet Uman, yeğenim Veysi Çavara, Remzi Karaoğlan Kirvem, ben sizlerin huzurunuzda hepsine teşekkür ediyorum. Ben 24 saat gece gündüz, ben değil biz 24 saat bu milletin emrindeyiz. Bu milletin 24 saat de bize yetmez. Allah şahittir, gelen de boş dönmez. Türkiye'nin her tarafında dostumuz var, arkadaşımız var. Çünkü nedeni yürüdüğüm izde çamur bırakmadık. Arkadaşlar, seçim hepimize hayırlı ve uğurlu olsun. Biz daha buralarda çok şeyler konuşacağız. Allah birlik beraberliğimizi daha artırsın.
Amin.
Cenab-ı Allah hepinizden razı olsun.
Amin.
Seçim bir gün, Atilla ailesi her gün.
Reis baba el salla, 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 Reis baba el salla.
Emin ol daha ileriki günler çok şeyler değişecek. Bu gençlik, burada bulunan herkes yürekten, canıyla, gönlüyle sevdalıysa var olduğu müddetçe herkes içindekini söylüyor. Allah hepinizden razı olsun.
Hoş geldin Hasan amca, hoş geldin.
Ben huzurunuzda kardeşim Hasan Ergün'e ve onunla beraber katılanlara ayrı ayrı teşekkür ederim sizin adınıza. Ceylanpınar'ın huzurunu seçtikleri için. Biz kardeşiz. Bize geçenlerde de söyledim. Bize zulmedildi. Zor günde zulmedilenlerin yanında durmak en büyük dostluktur. Bu zor günde yanımızda duranlar biz hiçbir zaman unutmayacağız. Ve size bir şey söyleyeyim. Ben hemen hemen 84'ten beri siyasetin içerisindeyim. Benim edindiğim intiba ama şey etmeyeceksiniz, göçemeyeceksiniz. Size şunu söyleyeyim. Bunu siyasi olarak da söylemiyorum. Hele kardeşim Hasan ve arkadaşları geldikten sonra millet bizim yaptığımız kusurları bile diyor ki zamanı değil, madem ki haksızlık yapıldı, biz sizin yanınızdayız, ölünceye kadar yanınızda olacağız. Zaten biz de sizi mahcup etmemek için gecemizi gündüzümüze takmışız. Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle 31 Mart'ta size büyük bir farkla, büyük bir farkla Ceylanpınar halkı yanımızda duracağından kesinlikle benim şüphem yok. Şimdiden kazanız mübarek olsun. Allah bizimle. Siz bizimlesiniz. Bitti, mesele yok.
Ölümüne kadar, ölümüne kadar.
Allah sizi var etsin. Ben dikkat ediyorum mahallelerde. Geçenlerde ben bir şeye şahit oldum. Daha doğrusu dün bana söylediler. Bu seçim işaretleri. Bir tanesi Muhammed Asker diye Hamdanili bir adam var. Kalp ameliyatı olmuş. Adam ev ev geziyor koçalarda. Diyor ki namus davasıdır. Hepiniz oy vereceksiniz.
Adam sermay.
Onun için bakın bu milletimiz herkes ayrı ayrı cihad ediyor. Herkes Mehmet Asker gibi. Köydeki, mahalledeki, şehirdeki. Bizim sizden istediğimiz bu. Ben Menderes tekiz ama biz sizinle varız. Sizin yardımınızla Allah'ın izniyle bu işi bitireceğiz. Hepinize teşekkür ederim. Hepinize iyi akşamlar diliyorum.
Yetmez. Allah şahittir, gelen de boş dönmez. Türkiye'nin her tarafında dostumuz var. Arkadaşı da çamur bırakmadı. Arkadaşlar seçim değişecek. Bu gençlik, burada bulunan herkes yürekten, canıyla, gönlüyle sevda.
Şimdi Reis Baba da herhalde bir selamlama yapar yani.
Zulmedilenlerin yanında durmak en büyük dostluktur. Bu dostluğu şimdiden kazanız mübarek olsun. Arkadaşlar.
Buyurun, buyurun.